Herkese merhabalar. Biliyorsunuz daha önce MatriksIQ ile ilgili bir video paylaştım ve kripto tarafında veya Borsa İstanbul tarafında işlemlerinizi MatriksIQ ile nasıl otomatikleştireceğinizi ücretsiz bir biçimde göstermeye çalıştım. Bu videoda o videoda eksik kalan anlatmadıklarımı tamamlayıcısı olacak aslında. Birkaç tane video düşünüyorum. Bu ilki algoritma sihirbazında eksik kalan iz süren stop bölümünü anlatacağım ve formasyonları kısa kısa 4 tane video düşünüyorum. Burada yine ücretsiz bir şekilde kullanabileceğiniz belli bir süre limitli Matriks IQ'yu da göstereceğim. Kripto tarafında sınırsız kullanabileceksiniz. BIST tarafında da 15 dakika gecikme ile tüm işlemleri yapabileceksiniz. Tabii ki robot bağlamanızı özellikle 4 saat ve altında çok anlamlı bulmuyorum. 15 dakika gecikmeli verilerle Borsa İstanbul tarafında. Kripto verileri ise canlı. Çarpıcı bir sözle başlamak istiyorum. Eğer uyurken para kazanmanın bir yolunu bulamazsan ölene kadar çalışırsın diyor Warren Buffett. Dünyada yatırım dendiğinde, yatırımcı dendiğinde akla ilk gelen isim belki de. Ve burada 7/24 akan özellikle kripto para <laughs> piyasaları için sanki söylemiş bu sözü ve algo trade'in otomatiğe bağlamanın işlemleri ne kadar önemli olduğunu bu sözden bile anlayabiliyoruz. Başlamadan önce bazı noktalara kısaca dikkat çekmek istiyorum. Normalde MatriksIQ terminalinde ilk kez yaptığınız başvurunuzda bir aylık ücretsiz demo hakkından faydalanabiliyorsunuz zaten. Fakat benim sizlerle paylaşacağım özel bir demo sürüm. Bu sürümde IQ Algo lisansı da dahil olacak. Yani normalde 330 Türk Lirası değerindeki bu ürüne videonun altındaki linkten başvuran kullanıcılara kripto paralarda canlı veri alıp videolarda anlatacağım işlemleri otomatik olarak yapabileceğiniz, yani robotlaştırabileceğiniz bu sürüm bir ay boyunca kullanımınıza ücretsiz sunulacak. Son başvuru tarihi 31 Temmuz 2021. Yani 31 Temmuz'da bile başvursanız 31 Ağustos'a kadar kullanım hakkınız olacak. İki önemli uyarı yapmak istiyorum bununla ilgili. Bir önceki videoda 2 aylık kampanyadan faydalananlar maalesef aynı kullanıcı bilgileriyle bu kampanyadan yararlanamayacaklar. Yeni kullanıcı bilgileri gerekecek. Bir başka uyarı ise bu bir demo sürüm olduğu için kripto tarafında canlı işlemler yapılabilecek. Fakat BIST verileri lisansa tabi ve Borsa İstanbul tarafından ücrete tabi olduğundan 15 dakika gecikmeli olacak ve sonradan BIST lisansları eklenemeyecek. Ama buradaki tarama ve testler 15 dakikalık gecikmeli de olsa yapılabilecek. BIST'te de robot çalıştırılabilir. Bu arada MatriksIQ terminalini aracı kurumların ücretsiz verdiğini belli bir komisyon karşılığında hatırlatalım. Unutmayalım, son başvuru tarihi 31 Temmuz 2021. Bir başka uyarı ise Binance ile alakalı. Binance işlem yapılan miktar üzerinden direkt komisyon almakta ve robot kurulduğunda örneğin 100.000 tane holo aldığınızda eğer bir komisyon indiriminiz yoksa hesabınızda 99.900 adet holo geçer. Bu orana göre satış miktarı ayarlamanız robota gerekir. Çünkü 100.000 alıp 100.000 satma üzerine kurgularsanız işleminizi elinizde 100.000 tane holo olmayacağı için işlem reddedilir Binance tarafında. Bunun önüne geçmek içinse Binance borsasının kendi coin'i olan BNB bulundurmanız hesapta yeterli. İşlemlerinizde BNB kullanırsanız 100.000 tane holo alır ve 100.000 tane satar. Komisyonu da BNB üzerinden düşer. %25 indirim hakkı kazanırsınız. Ayrıca sizlerle yine videonun açıklamalarında paylaştığım link ile üye olursanız Binance borsasına yeni üyelere özel ömür boyu ekstra %20 daha komisyon indiriminden faydalanabilirsiniz. Ve anında sizinle paylaşılan komisyonlar bölümünde bu iadeleri görebilirsiniz. Bir de aynı link ile sonradan futures yani vadeli işlemler tarafında kaldıraçlı veya short işlemler yapmak için hesap açarsanız orada da maksimum indirim oranı olan %10 iadeden borsanın belirlediği süreler dahilinde yararlanabilirsiniz. Direkt future hesap açmak isteyenlerse indirim kodu yani referans kimliği kısmına indirimli link yazdığında tanımlanacaktır. Hepinize iyi seyirler dilerim. Ve MatriksIQ ekranlarındayız. Burada karşımızda Bitcoin grafiği var. Özellikle mavilim indikatörünü açtım. Mavilimle ilgili bir algoritma sihirbazında bir şey deneyeceğiz. Daha doğrusu iz süren stopu öncelikle göstereceğim. Ama öncesinde formasyonlardan biraz bahsedelim. Burada bakın olaylar bölümünde solda formasyonları bulabilirsiniz. Burada ben kripto para piyasaları ile ilgili şu an yaptığım için paylaşım kriptoları kurdum ama sol alt köşedeki ayarlar bölümünde olaylarda siz istediğiniz hisse senetlerini, sembolleri de seçebilirsiniz. Ben buraya kripto paraları nasıl koydum, nasıl yerleştirdim onu da göstermek istiyorum. Burada mesela tüm sembolleri ara deyip ondan sonra USDT alt tire 1000 yazarsanız Binance'deki bütün dolar bazlı coinleri bize getirir. Ama USDT değil de sadece 1000 yazarsanız o zaman BTC bazlı coinler de gelir. Ben sadece dolar bazlılar gelsin istiyorum. Ve buradaki arama sonuçlarındaki her şeyi seçip buradan ne yapıyorum? Seçilenleri aktar diyorum ve karşımızda burada bütün dolar bazlı coinlerde oluşan formasyonları MatriksIQ size çeşitli periyotlarda ve parametrelerde oluşturup çıkanları burada uyarı olarak size belirtiyor. Bunlardan bazılarını alarm olarak da kurabilirsiniz. Hemen şimdi birkaç tanesine bakalım isterseniz. Burada mesela aşağıya doğru burada birçok var, bakın gördüğünüz gibi. Alçalan takoz, işte üçlü dip formasyonu onaylandı, getiri hedefi, böyle hedefleri var diyor. Tıkladığınızda da üçlü dibi burada size gösteriyor ve getiri hedefiyle ilgili de bilgiler veriyor. Birçok formasyon var burada bakın ve özellikle obolar, tobolar, omuz baş omuz mesela alfa Dolar bazlı omuz baş omuz formasyonu varmış ve size formasyonu da çiziyor. Burada ne olacak? Yani bu boyun bölgesinin altına tekrar inerse satabilirsiniz elinizde varsa veya short tarafta işlem yapabilirsiniz. Şimdi burada sata bastığımızda da işte hemen burada karşımıza çıkıyor. Ben Binance borsasının nasıl IQ'ya bağlandığını bir önceki videoda sizlere göstermiştim. Tekrara düşmemek adına sağ üstte göreceğiniz linkten o videoyu izleyebilir ve nasıl hesabınızı bağlanıp anında al-sat yapabildiğinizi görebilirsiniz Binance tarafında. Şimdi burada da formasyonları kısaca gösterdikten sonra bakın burada birçok formasyonu hemen bulabilirsiniz. Ve bu formasyonlar nelerde var karşınıza çıkan, hemen bunların mesela grafiğini açabilirsiniz. Al sat yaptığınızda burada bakın derinlik bölümünden pencereleri açıp işlemlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Formasyonlarla ilgili kısaca buna değinmiş olalım. Şimdi asıl geleceğim noktaysa burada algoritma sihirbazında daha önce iz süren stop bölümünü göstermemiştik. Şimdi ben Ctrl ve F tuşuna basıyorum, yani Find'ın F'si ve karşıma böyle bir aslında kolaylık çıkıyor. Ben buraya algoritma sihirbazı yazmadan zaten tamamlıyor. Bakın algoritma sihirbazını hemen açtım. Karşımda çıkıyor pencere ve ben daha önce anlattığım algoritma sihirbazına ek olarak burada mavilim indikatörünün yukarı kesişimiyle alakalı bir al sinyali üretmeye çalışacağım. Mavilim indikatörünü hemen yanda görüyorsunuz bakın. Önemli destek ve direnç noktaları oluşturur ve kırılımları önemlidir. Burada yukarı doğru kırmış ve daha sonra nerelere gitmiş? Sonra aşağı kırdığında da direnç görevi görmeye başlamış. Önemli bir direnç seviyesi olmuş. O yukarı kırıldığında tekrar yukarı gidiyor. Mavilimle ilgili detaylı anlatım YouTube kanalımda var. Yine link olarak şimdi sağ üst köşeye bırakıyorum. Ben burada hemen mavilimle ilgili Bitcoin özelinde ne yapabiliriz mesela? Bitcoin üzerinden göstereceğim. BTC alt USDT dedim. Binance'teki Bitcoin'e otomatik robot bağlamayı günlük periyotta diyor ama ben şu an mesela 60 dakikalık periyot karşımda 60 dakikalığı seçiyorum. Günlükte çok yavaş hareket eder. O yüzden sizlere tavsiyem biraz daha böyle kısa periyotlarda mavilimin orijinal ayarlarıyla işlemler yapmayı tercih edebilirsiniz. 1 dakikalıkta bile çoğu periyotta iyi çalıştığını düşünüyorum. Evet, mavilimi seçiyorum. Kapanış barlarını dikkate alsın. Burada seçtiğim parametreleri ekliyorum. Mavilim şu an algoritma girdi listeme eklendi. Daha önce bahsettiğim kalıcı sinyal, emirleri sıralı gün gönder ve al ile başla gibi buradaki seçenekleri daha önce anlatmıştım. Tekrar değinmiyorum. Zaten net olarak anlaşılıyordur herhalde. Şimdi burada bir algoritma oluşturacağız. Nasıl? Mavilimi hemen aşağıda koşul bölümüne attı bakın. Burada mavilim var. Mavilim fiyatla kesişimlerinden burada robot kurmaya çalışacağım. Mavilim aşağı kırınca diyorum çünkü fiyat mavilimi yukarı kırınca demek. Mavilim fiyatı aşağı kırınca demek.
Burada seviye, diğer indikatör ve bar data. Ben burada bar datayı seçiyorum. Bar datanın kapanış verisini seçebilirsiniz. Yani mavilimin kapanışı yukarıda olduğunda, ama burada fake, bazen ufak fake'ler yiyebiliyorsunuz. Ben olsam yani düşük değerinin mavilimin, yani barın tamamen mavilimin üzerinde olmasını düşünüyorum. En ufak bir temas kalmasın. Biraz daha geç işleme girsin ama garanti olsun gibilerinden. Ama siz bunu kapanış olarak da tertipleyebilirsiniz. Ben sadece burada öylesine düşük yapacağım. Farklı bir bakış açısı olsun diye. Bunu ekliyorum. Bu benim al koşulum oldu. Bakın aşağıda hemen belirdi. Mavilim aşağı kırınca bar datanın düşük değerini diye çıktı. Şimdi ben bu emri bizim Bitcoin'imize ekleyeceğim. BTC alt tire bu Matrix'teki adı Binance verisine ne yapıyorum? Alış piyasadan limite, piyasa olarak belirliyorum burada ben miktarı ve miktar olarak da ne kadar Bitcoin, 0.05 Bitcoin alsın istiyorum. Bu emri ekliyorum şu an sisteme. Eğer bu kadar meblağ varsa elimde bana alacaktır. Bunu piyasa emri, yani ilk eşleştiği fiyattan alsın şeklinde emri ekledim. Emir aşağıda bakın gözüktü. Şimdi ben buna iz süren stop emrini nasıl ekleyeceğim? Tekrar emir ekleme bölümü var bakın. Emir ekleme bölümünde burada Binance'in zarar durdur, kar al, bunun gibi işlemleri de Binance üzerinden yapabiliyorsunuz. Bunu da destek almak isterseniz iqdestek@matrixdata.com'a yazabilirsiniz bu tarz emirlerle ilgili. Ben burada iz süren stop'u anlatacağım. Kar al var, zarar durdur var, birçok emir tipi var. İz süren stop çıktığında hemen burada bakın sentetik emir stop tipi yüzde veya puan var. Ben yüzde ile ilgileniyorum ve %5, yani ne olacak? Ben bu kırılım yaşandığında %5 iz süren stopla buradaki fiyat mavilimi yukarı kırdığında %5 iz süren stopla takip etsin. Yani fiyat yükselmeye devam ettikçe peşinden iz süren stopla gitsin ama düştüğünde de %5 zararı göze alsın. Yani ilk baştan itibaren kırılır kırılmaz %5 düşerse siz %5 zararla kapatacaksınız. Ama öncesinde bir %20 gidip de %5 düşerse %15 kar edeceksiniz ve bunu otomatik olarak sistem halledecek. Strateji adına mavcast dedim ve stratejim oluştu. Bana bunu ne yaptı? Karşıma formülünü çıkardı. Kodu derleyebilirim, backtest yapabilirim, optimizasyon yapabilirim veya direkt çalıştır deyip sistemin artık robotu çalıştırmasını sağlayabilirim. 60 dakikalık girdilerde bunu farklı periyotlarda da yapabilirsiniz. Ben sadece bir örnek verdim. Gördüğünüz gibi burada Binance üzerinden de ne yapabiliyorum? Yetkilendirip işlemi çalıştırabiliyorum.
Sistemim şu an çalıştı. Artık mavilimi yukarı kırdığında tekrar şu an bakalım güncel grafiğe, mavilimi yukarı kırdığında tamamen barlar mavilimden kurtulduğunda diyelim, bakın şu an mavilimin altında, yukarı kırdığında %5 iz süren stopla takip edecek. Bu sistemin geçmişteki performansını da backtest ve optimizasyonla iyileştirebilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Örnek olsun diye verdiğim sistemler, bu sistemleri lütfen alın kullanın şeklinde yorumlamayın. Sadece böyle sistemler oluşturulabilir kolaylıkla diye birkaç klikle diye göstermeye çalıştım. Kısa kısa videolar halinde yapmaya çalışıyorum. Birkaç kısa videoya böldüm. Bunda formasyonlar ve iz süren stopu göstermeye çalıştım. Daha öncekinde farklı indikatörlerle, hatta farklı zaman aralıklarında da örnekler vermiştim. Bunların dediğim gibi hepsi birer örnek. Siz kendinize göre daha yaratıcı fikirler geliştirebilir, daha farklı örnekler yapabilirsiniz. Ayrıca C# kodlama diliyle alakalıysanız Matriks IQ'da yapabileceklerinizin sınırı yok. Veri çekip işleyip sonra yapay zeka ile yorumlatıp işlemlere sokabilirsiniz. Birçok şey yapılabiliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.